Eğer bir bebek gününde doğmuş ise standart baş çevresi büyüklüğü bizim toplumumuzda otuz beş santimetredir. Ee, aylık olarak büyümeler genellikle hayatın ilk üç ayında ikişer santim olur. bir aylık bebek otuz yedi, iki aylık bebek otuz dokuz, üç aylık bebek kırk bir santimetre gibi. Üçüncü aydan sonra baş çevresi büyümesi ayda bir santimetreye düşer. altıncı aya kadar böyle gider. altıncı aydan sonra da ayda yarım santimetre olarak baş çevresi büyür. Türk toplumunun standartlarında bir yaşına geldiği zaman bir bebeğin baş çevresi büyüklüğü ortalama kırk yedi santimetredir. Ama annenin ve babanın başının büyüklüklerine göre bu değerler, e, artı eksi ikişer, üçer santimetre değişebilir. Yani kırk beş santimetre ile elli santimetre arasında bir baş çevresi olabilir. Anneler çok rahatlıkla bebeklerinin başını ölçebilirler. Zaten rutin bebek sağlığı muayenelerinde de çocuk doktorları sürekli olarak her ay bebeğin başını ölçerek büyümeyi kontrol etmektedirler. Aylık büyüme hızının, e, uzun süre arka arkaya üç santimetreden daha fazla olması durumunda tabi bunu büyüten hastalıklar akla gelir ve tetkiklerin yapılması için çocuk doktorunu sizi yönlendirir.